Rap müzikte rhyme, dizedeki sözcüklerin son hecelerinin veya bazen içindeki hecelerinin birbirine benzerliği veya aynı sesi içermesi anlamına gelir. Bu, rap şarkılarının kafiye yapısını oluşturan önemli bir öğedir. Rhyme, rapçilerin sözlerini ritmik bir akış içinde uyumlu hale getirmelerine ve şarkının akıcılığını artırmalarına yardımcı olur. Bu, rap müziğinin temel yapı taşlarından biridir ve sanatçıların kreatif ifade biçimlerini güçlendirir. Türk rap müziği sahnesinde birçok yetenekli rapçi bulunmaktadır ve her biri kendi tarzıyla dikkat çekmektedir. İşte Türk rap müziğinde rhyme konusunda dikkat çeken rapçilerden bazıları Sansar Salvo, Ceza, Şehinşah, Sagopa ve Defkhan. Bu isimler Türk rap müziğinde rhyme konusunda öne çıkan ve dikkate değer rapçilerden sadece birkaçıdır. Tabii ki Türk rap sahnesinde daha birçok yetenekli rapçi bulunmaktadır ve bu liste sadece bir örnektir.